Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, iki kanalımızın da linki açıklama kısmında var. Açıklama kısmını okuyup beğeni atın arkadaşlar. Son kazanmış videoları da açıklama kısmına ekliyorum. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Zaten linkler de var. O linklerden kontrol edebilirsiniz ve zaten videolarımdan da ulaşabilirsiniz. Topluluk bölümünde arkadaşlar büyük kazançları aynı şekilde paylaşımları devam ediyor. Oraya da kontrol edip oraya da beğeni atarsanız memnun olurum. Yorum yaparsanız sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Bilginiz olsun. Sadece teşekkürler, emek için teşekkürler gibi yeterli. Onun dışında kazandım vesaire bununla alakalı yorumları onaylamıyorum arkadaşlar. Tekrardan bilginiz olsun. Bunun dışında her zaman söylediğim gibi arkadaşlar önemli olan yüksek büyük kazançtır. Zaten büyük kazanç sistemlerinin genelinde her seferinde söylediğim gibi son 15 gündür zaten çok ciddi kazançlar sağlıyoruz. Aynı şekilde kazanç sistemlerinde her gün kazanmasına gerek yok ve aynı şekilde bütün tahminlerin gelmesine gerek yok. Belli sayıdaki maçlar geldiğinde zaten yeterli oluyor. Bazı kişiler hala bunun farkında değil. Ne kadar büyük, ne kadar güzel bir sistem olduğunun hala farkında değil. Her seferinde söylüyorum. Yüksek büyük kazanç için önemli olan her zaman için kazanç sistemleridir. Kazanç sistemleri de sabırla başlar. Aynı şekilde sabırlı olduğunuz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Yine çılgın oranda da güzel kazanç sağlandı. Dünden yine 403 bin lira çılgın orandan kazanç var. Şimdi onun dışında kare tahminimizin biliyorsunuz ki kayıpsız kazanç sistemi başladı. Çeviri sistemi. Üçüncü çeviriyi de yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çeviri sisteminden de birazdan bahsedeceğim. Çeviri sistemi de çok harika. Geçen senenin daha gelişmişi yapıldı. O da çok ciddi şekilde kazançlar sağlıyor. Şimdi çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Her seferinde söylüyorum, önemli. Her video önemli. Çünkü genel bilgiler bilmediğiniz sürece sadece maçları alıp gidenler var. Her seferinde söylüyorum, maçları alıp gidenler bile yorum işte bir teşekkürler yazmıyor, işte bir beğeni atmıyor. Çünkü kendi kanallarında başka yerlerde kullanıyorlar. Yani ne yapıyorsanız yapın. Zaten herkese açık video paylaşıyoruz. Ama yani en azından bir beğeni atın. Yorum atmıyorsanız da yorum atan arkadaşlar da sadece teşekkürler yazabilir. Şimdi genel olarak zaten ben kanallara girdiğimde eğer bir video izliyorsam ona beğeni atıyorum. Zaten genel herkes bunu görüyordur. Kanallara da abone oluyorum. Her kanalda abone oluyorum. Onda hiçbir sıkıntı yok. Bakıyorum, inceliyorum. Çünkü herkesin tarzı, herkesin düşüncesi farklı arkadaşlar.
Her zaman söylediğim gibi ben bir veri bilimciyim. Bu çalışmalar çok önemli. Çok düzgün çalışmalar. Kazanç sistemleri normal iddia ile alakası yok. Tamamen matematiksel yöntemle yapıldığı için herhangi bir veri bağımlılığı yok. Verilerle de alakasız. Özel bir sistem. Zaten büyük kazançları her seferinde başardığımız gibi hayatımızın her alanında da çok işe yarıyor. Yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Onlara da gün içinde güzel kazançlar sağlattık. Hem süper üçlü olsun hem olası kombinasyon sistemimizde seviye 1'de ve seviye 2'de de bugün güzel ciddi kazanç sağlandı. Yeni gelenler de aynı gün tamamı kazanmış oldu. Şimdi zaten bütün kazanç sistemleri yenilendi biliyorsunuz ki yeni sistemler başladı. Yeni sistemler de ve daha yeni yeni böyle başladı. Şimdi zaten ilk hafta şu anda 12 milyona yaklaştık kazanç olarak. Bu kazançlar bildiğiniz gibi arkadaşlar her seferinde söylüyorum. Toplamda 30 bin 35 bin kasayla yapılan rakamlar, yani 2 milyon 2,5 milyon kazanç olmuş. Bu rakamlarla kazanılan, hani yazanlar var ya işte hocam sen 1000 lira basmışsın, 10 bin basmışsın, 5 bin basmışsın. Arkadaşlar zaten kazanç sistemlerinde hani hep anlatıyorum, 500 TL'den başladınız, kazanç sağladınız ilk hafta. Artık şunu söylemiyorum. 500 TL'ye başlayın, sonra işte arttırın 1000 2000 yapın. Artık onu da kapattım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Net kesin çözüm oldu bu. Şu anda herkes de bununla mutlu. İlk hafta bitene kadar arkadaşlar 500 TL'den devam ediyorsunuz. Kazançlarınız toparlandı. Onun dışında başka bahis yapmıyorsunuz biliyorsunuz ki özel, bu çok özel bir şey. Hiçbir şekilde başka bahis yapmıyorsunuz. Sadece size gönderileni oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Günlük rutin şekilde aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bunu yaptığınız sürece ikinci haftada, ikinci üyeliğinizde de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 500 yerine atıyorum 1000'e, 2500'e çıkartıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Ondan sonra da işte ister 5000 oynayın, ister 10.000 oynayın. Örneğin bugün süper üçlüde 5000 ve 10.000 oynayan kişiler yaklaşık 200-250 bin lira civarında kazanç sağladı. Her seferinde şunu söylüyorum. Kazanç oluyor ki yüksek oynanıyor arkadaşlar. Zaten kazanç sistemlerin özelliği bu. Kazanç sağlanmasa zaten kimse o kadar oynayamaz. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Şimdi genel olarak zaten çoğu kişi kredi çekiyor. İşte ya borç alıyor. İşte nasıl söyleyeyim, evini satan var, arabasını satan var, başka eve geçmek isteyen var. İşte çok ciddi borçları olan var. Yani herkesin farklı farklı derdi var. Farklı farklı ihtiyaçları var.
Çok pardon. Her ihtiyacı da arkadaşlar kazanç sistemleri genel olarak zaten büyük kazançlar sağlandığı için ve her şey şeffaf bir şekilde zaten sizlere videolarda anlatım yapılıyor, paylaşım yapılıyor, kazanılıyor. Aynı sistemi sabırla yürütüyorsunuz. Her gün kazanç olmasına zaten gerek yok. Yok, oranlar zaten yüksek, verilen rakamlar zaten yüksek. Bu nedenle de belirli sayıdaki maç geldiği zaman zaten belli kasayla zaten ciddi kazançlara her türlü ulaşıyorsunuz. Önemli olan yüksek büyük kazançtır ve hayatınızın her alanında hem çalışıp hem para biriktirme ihtimaliniz yok. Çünkü herkesin bir ihtiyacı var. O ihtiyaçları karşıladığınız zaman da birikim yapsanız bile çok az bir birikim oluyor. Ama nedir arkadaşlar? Normal iddiada oynayanlar kazansa da tekrar oynuyor. Kazansa da tekrar oynuyor. Her zaman da zaten kayıp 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 oluyor. Yani hiçbir şekilde kazanan yok. Öncelikle şunu kendinize bir sorun, kendinizi sorgulayın. İddiadan şimdiye kadar oynadığınız, kendi kafanızdan oynadığınız veya başkalarıyla oynadığınız zamandan bu yana kadar hiç araba aldınız mı? Hiç ev aldınız mı? Hiç birikim yaptınız mı? Hiç iş kurdunuz mu? Arkadaşlar bu saydığım 4 tane madde, bu 4 tane söylediğim şeyde dördünde burada herkes gerçekleşti. İşini de kurdular, arabasını da aldılar, evini de aldılar. Ama işte her zaman söylüyorum, sabırla arkadaşlar, sabırla bunu yürütmeniz gerekiyor. Her seferinde bunu söylüyorum. Önemli olan yüksek büyük kazanç, yani 20 bin, 50 bin, 100 bin, bunlar hiçbir şey değil. Zaten bunlarla zaten biz oyun oynuyoruz biliyorsunuz ki. Tabii ki ben şunu söylemiyorum. Her seferinde söylüyorum. Hani nasıl söyleyeyim, aceleniz zaten yok. İlk hafta atıyorum süper üçlüye geçersiniz. Yavaş yavaş kazanırsınız ilk hafta aynı şekilde dediğim gibi 500 TL'den. Ondan sonra ne yaparsınız arkadaşlar? İkinci hafta ya artırarak devam edersiniz ya da üyelik olarak da seviye 1'e geçersiniz. Seviye 1'i de biliyorsunuz ki onun üstü üyeliği, olasılık kombinasyonunda da aynı şekilde girersiniz arkadaşlar. Bu şekilde girdiğinizde de ne olur? Hem üyeliğiniz artar hem kazancınız artar. Bu şekilde de istediğinize ulaşabilirsiniz. Tabii ki kasa olarak oynamanız için ciddi rakamlar gerekiyor. Bunu da zaten ileride zaten kazanarak da sağlayabiliyorsunuz. Örneğin şöyle söyleyeyim size. Olasılık kombinasyona normal olasılık kombinasyonu seviye 2'ye başlayan arkadaş çeviri sistemine girdi. Mesela 2 gün olasılık oynadı. 2 olasılıktan da kazandığında çeviri sistemine girdi. Çeviri sisteminde zaten birazdan üyelik bilgilendirmesi, ücret bilgilendirmesi yaptığında onu da tekrardan anlatacağım. Ve şu anda çeviriyle kişi başı arkadaşlar çeviri yaptık. Biliyorsunuz ki çeviri 105 bin ile 210 bin TL arası yapılıyor. Bu arkadaş 105 binle girdi. 50 binde üyelik ücreti var.
Aynı şekilde şu anda 1 milyon 640 bin lira kazanç oldu. Üçüncü çevreyi tamamladık. Ondan önce de biliyorsunuz ki 800 ve 1300 gibi bir rakamlar yapmıştık. Bu sefer de 1600'de 4 günde kapattık. Ortalama 3-4 günde çeviri sisteminde de zaten gerçekleşiyor ve zaten yeteri kadar kazanç sağlanıyor. Şimdi üyelik bilgilendirmesi ve diğer bilgilendirme birazdan yapacağım arkadaşlar. Yine bugün güzel olasılık kombinasyon tahminlerimiz var. Kazanç sistemlerimiz arkadaşlar, her seferinde söylüyorum, kazanç sistemleri normal tahmin değil. Normal yani maçları alıp oynadınız kazandı kaybetti değil. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi doğrultusunda oynuyorsunuz. Dinleyin. Dinlemiyorsanız da arkadaşlar kanaldan uzak durun. Kanalda da yazmayın. Şu şöyle oldu böyle oldu diye kazanç sistemlerini anlamayan zaten kanalda işi olmasın. Bunu da bu şekilde söylüyorum. Zaten her şey, herkes her şeyi görüyor. Gördüğü için de kazanıyor mu? Kazanıyor. Önemli olan da bu. Yani kalkıp 5 tane maçı 10 tane maçı kalkıp 100 bin lira 200 bin lira atan çok affedersiniz farklı kişiler var. Yani bu farklı kişiler hiçbir şekilde yaklaşmasın. Böyle bir sistem değil bu. 3 maç alayım da bu kadar basayım değil. Tamamen ben o sisteme ahmaklar oynuyor diyorum arkadaşlar. Çünkü tamamen gereksiz, tamamen saçma bir sistem o. Bunu zaten dünya iddaa sistemi, dünya bahis şirketleri böyle alıştırdı insanları ve buna yöneltti. O şekilde de tamamen hayatlarını kararttılar. Bu tamamen yanlış bir sistemdir. Tekrar söylüyorum bunu. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bütün seriyi oynamanız gerekiyor. Bunu da tekrardan iletiyorum. Şimdi 10 tane tahminimiz var arkadaşlar. <laughs> Nasıl oynuyorsunuz? 10 tane tahmini 2 tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı oluyor. Üçlü kombinasyon yapıyorsunuz. Her ikiyi kullanıyorsunuz. İster çapraz, ister düz, ister istediğiniz gibi alt üst yapabilirsiniz. Yani alt üst dediğim arkadaşlar, yani hem tek yöntemi, yani 1 3 5 7 olarak 2 2 kullanarak yapabilirsiniz. Hem de çift olarak 2 4 6 8 yapabilirsiniz. Yani kendiniz yukarıdan aşağı doğru sıralıyorsunuz. Onun dışında da arkadaşlar isterseniz de onun dışında düz yapıyorsunuz. 3 oldu. Düz dediğimde yukarıdan aşağı bir tane eksilterek, yani 1 2 3 2 3 4 gibi. Ondan sonra da arkadaşlar 1 ile 10'u ekliyorsunuz. 9'u ekliyorsunuz. Bu şekilde de içe doğru kapatarak kombinasyon oluşturuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar 33 tane yaklaşık kupon oluşuyor. Bu da zaten yeterli oluyor. 33 tane kupona kalkıp 1000 liradan kasanız yoksa zaten oynayamazsınız. Bütçenize göre oynayabilirsiniz. Daha çok kazanırsınız. Bunu unutmayın. O yüzden kazanç sistemleri bu şekilde oynanıyor. Normal düz oynanmıyor. Onun dışında tavsiyemiz arkadaşlar sistem 9-10. Her zaman tavsiye ettiğimiz rakam 450 misli. Bunun da amacı nedir? Eğer 9 tanesi gelirse sistem olarak 9 tanesi misli değerini kazanmış oluyorsunuz. Zaten 10 gelirse de 417 bin lira veriyor. Tamamen olasılık kombinasyona ek olarak kazanç sağlamış oluyor.
Arkadaşlar toplamda 10 tane tahminimiz var. Yukarıdan aşağıya sıralama şeklinde ilk maçtan o başlıyorum söylemeye. İlk maç arkadaşlar 2.5 üst, ikinci maç 2.5 alt, üçüncü maç 2.5 üst, dördüncü maç 2-3 gol, beşinci maç 2.5 üst, altıncı maç 2.5 alt, yedinci maç 2.5 üst, sekizinci maç 2-3 gol, 9. maç 2.5 alt. Son karşılaşmada arkadaşlar 10. maçta 2.5 alt şeklinde toplamda 10 tane tahmin söyledim sizlere. Her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek büyük kazançtır. 20 bin, 50 bin, 100 bin bunları zaten her seferinde buluyoruz, kazandırıyoruz. Bizim amacımız her zaman 500 bin ve 1 milyon üzeri, yani bütün üyelere kazandırmak. Hedefimiz her zaman budur. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki ilk üyeliğimiz bütçesi az olanlara ve yavaş yavaş devam etmek isteyenler için yeni bütün üyeliklerimiz tamamı yeni başladı. Biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliği arkadaşlar haftalık 3000 TL. Ekstra gol üyeliği iki tercih gönderiliyor arkadaşlar. İki tercihi bütçenize göre 500 TL'den oynuyorsunuz ilk hafta. İkinci hafta artırarak devam ediyorsunuz ya da diğer üyeliğe geçebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var biliyorsunuz. Bir kasa bir kale tahmini, bir tane de yüksek oranlı tahmin gönderiyor çılgın orandan. Aynı şekilde toplamda 3 kupon gönderiliyor. Zaten topluluk bölümünde atıyorum. Bazen ilk yarı MS'ler oluyor. İlk yarı MS'lerde seviye 1'de var. Normal fiyatının da 2 katı arkadaşlar. Onu da tekrardan söyleyeyim. Şimdi süper üçlü üyeliğimizde arkadaşlar haftalık 7500 TL. Bununla başlayıp zaten tavsiye ettiğim şu anda bu. Bununla başlayıp işte ondan sonra olasılığa geçip ondan sonra da çılgına da geçebilirsiniz. İşte istediğiniz, hayal ettiğiniz şeylere biraz daha yaklaşmış olursunuz. Yeter ki dinleyin ve sadece söyleneni yapın. Onun dışında bahis yapmayın arkadaşlar. Günlük oynayın, kapatın. Onun dışında da hiçbir şekilde siteye girmeyin. İşinize, gücünüze bakın. Şimdi arkadaşlar onun dışında süper üçlü üyeliğimiz 7500 TL dedim. Onun dışında olasılık kombinasyon sistemimiz var. Olasılık kombinasyon sistemimiz de seviye 1 haftalık 35.000 TL. Seviye 1 arkadaşlar olasılık kombinasyonun yüksek oranlı olanı. Seviye 2'de bugün sizlerle tekrardan paylaştım ve yaklaşık son bir haftada ondan öncesi de var. Toplam 4 milyon üzeri kazanç sağladığımız seviye 2 600 var yok seçimlerinden oluşan seviye 2 olasılık kombinasyonu var. O da haftalık 15.000 TL. Biraz evvel anlattığım arkadaş 15.000 TL olan seviye 2'yi 2 gün oynadı, kazandı. Aynı şekilde de arkadaşlar çeviri sistemine girdi. Çeviri sistemini de birazdan söyleyeceğim. Çılgın oranımız var arkadaşlar. Çılgın oran artık uçtu. Bu hafta inanılmaz büyük rekorlar kırdık. Çılgın oranında haftalık arkadaşlar 40.000 TL çılgın oranın fiyatı, 20 TL ile 100 TL oynuyorsunuz. Pazartesi itibariyle arkadaşlar tavsiyem 50 TL ile 200 TL arası olacak. 50 TL 200 TL.
oynayacaksınız. Hedefimiz de arkadaşlar daha önceden söylediğim gibi şu anda 10 milyonu geçti çılgın oran kazancı. Hedefimiz 50 milyon ve üzeri arkadaşlar çılgın oranda. Tabii ki bu toplam bir haftada arkadaşlar, tek seferde değil, bunu tekrar söylüyorum. İnşallah tek seferde de yaparız. Çünkü biliyorsunuz ki kupon miktarı arttı. Artık 40'a kadar kupon gönderiliyor çılgın oranda. Ona göre de bütçenize göre oynuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onun dışında da haftalık biliyorsunuz ki üyelik aldığınızın dışında da aylık kampanya yaptım. 3 ay yani 3 haftalık fiyat ile bir aylık alabilirsiniz arkadaşlar. Bir haftayı ücretsiz vermiş oluyorum. Yani bir hafta indirimli olmuş oluyor. Bilginiz olsun. Bu da güzel bir kampanya. Bunun dışında arkadaşlar geçen sene yaptığımız gibi her üyelikte ekstra kupon alabiliyorsunuz. Ekstra gol kuponu. Ekstra gol kuponumuz arkadaşlar süper üçlüden aynı gönderiliyor. Süper üçlüden tahminler gönderiliyor yine üçlü olarak. O da arkadaşlar günlük 2500 TL'den en az en fazla 2 defa alabiliyorsunuz bunu da ekstra olarak. Eğer aynı gün iki defa alıp gelmez ise size çılgın orandan yüksek oranlı kupon gönderiliyor arkadaşlar. Bunu da tekrardan not olarak iletiyorum. Bunun dışında arkadaşlar çeviri sistemimiz var biliyorsunuz ki çeviri sistemimiz çılgın oran canlı sistemi var. Canlı sisteminin seviye 1 kısmı. Seviye 1 kısmı da arkadaşlar çılgın oranda şu anda mesela onun herhangi bir tanıtımı veya burada hiçbir şekilde vermedik. Çünkü en özel bizim sistemlerimizden biri o. Sadece eski üyelere özel. Biliyorsunuz ki zaten 7 sene ve daha şu anda 8. seneye giriyoruz. O zamandan beri üyelik devam ettiren kişiler var. Sadece onlara özel şu anda onunla alakalı herhangi bir şey yapmıyoruz. O üyeliği vermiyorum yani hiçbir şekilde kimseye. O üyelikten ne yapıyoruz arkadaşlar? Çeviri sistemi yapıyoruz. Çeviri sistemi nedir? Çeviri sistemi arkadaşlar 105.000 kasa 50.000 üyelik ücretiyle çeviri sistemi oluyor. 500 bin TL ile 2 milyon arası kazanç sağlatıyoruz. Aynı şekilde mesela tekrardan 1500'e yakın, 1300, 1400'e yakın aynı şekilde çeviri sistemi yaptık. Şu anda üçüncüyü tamamladık. 4 günde, normalde 3 gün ve 4 gün olarak sürüyor. Bir de bunun arkadaşlar çeviri sisteminin aynısının 210.000 kasa 100.000 çeviri ücretiyle var. O da arkadaşlar 2 milyonla 5 milyon arası tamamen kayıpsız kazanç sistemi olarak devam ediyor arkadaşlar. Toplamda kazanç sistemi olarak çeviri sisteminde zaten biliyorsunuz ki daha önceden kare tahmini diye bir şey vardı. Onun kayıpsız kazanç sistemi vardı. Bunu çeviri sistemine ekledik. Yaklaşık bir sene bununla uğraştım ve bunu da zaten tamamladım. Şu anda çok şükür ki şu anda 3'te 3 yaptık. 3'te 3'te de herkes güzel şekilde kazandı. Çeviri sisteminde arkadaşlar sadece ayda bir kere katılım oluyor. Aynı kişi.
Onun dışında katılma ihtimali yok aynı kişinin. Bunu da tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Tüm üyelik bilgilendirmesini sizlere yaptım. Lütfen arkadaşlar beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın iki kanala da. Ve sadece arkadaşlar teşekkürler yazarsanız da memnun olurum arkadaşlar. Onun dışında yorum kabul etmiyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazın. Aynı şekilde soracağınız hiçbir şey yok. Çünkü artık 1000 üzeri kanıt videomuz oldu. Bütün videolara kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış dediğimiz videolardan da bir öncekinden gerçekliğini gerçek mi diyor kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünde de aynı şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ve soracağınız bir şey yok. Zaten her şey belli. Sadece üye olmak istiyorum diyorsunuz. Aynı şekilde ödemenizi yapıyorsunuz. O an üye olacaksanız ödemenizi yaptıktan sonra bilgilendirme yapılıyor. Tahminleriniz atılıyor. O günkü tahminleriniz, ondan sonraki tahminlerde gece 12 ile 6 arası gönderim yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde onun dışında arkadaşlar yani yapabilecek zaten bir şey yok. Sadece size gönderiliyor. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. İşinizi gücünüze bakıyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde siteye bile girmiyorsunuz. Bu çok önemli. Her girdiğinizde de kaybedersiniz. Yine eskiye dönersiniz. Bu nedenle arkadaşlar bu çok önemli. Her seferinde bunu da tekrardan sizlere söylüyorum. Tekrardan abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.